Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. İzmir'de bir keşif kanalında bugün İnciraltı'na geldik. Kent Ormanı'nda çok güzel bir yürüyüş rotası burası İzmir'de. Denizi kenarında ve böyle bir ormanlık alan.
Hemen size gösteriyorum.
Bugün hava biraz rüzgarlı olduğu için denizin rengi biraz koyuya dönmüş durumda.
Bayağı.
Ama burası genel olarak mangal alanları ve oturma alanları olarak gayet güzel bir yer. Ayrıca güzel bir yürüyüş ve bisiklet rotası. O açıdan çok güzel bir yer. Çünkü şehir merkezine çok yakın. Böyle başka bir yer olduğunu zannetmiyorum İzmir'de.
Ee, ve ailece buraya gelip bayağı verimli vakit geçirebilirsiniz.
Aynen. Öyle it kopuk zaten çok uğramıyor buraya. O yüzden rahat rahat burada vakit geçirebilirsiniz.
<laughs>
Şöyle
Ve şu an yaz sezonu biraz bittiği için daha sakin. Yani çok kalabalık yok.
yok.
İnsanlar ayrı ayrı oturabiliyorlar. <laughs>
İnciraltı Kent Ormanı bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar moloz dökülen bir yermiş. Ancak iki bin dört yılında başlayan ve iki bin altı yılında sonlanan projeye göre kent ormanına dönüştürülmüş ağaçlandırma yapılarak. Ormanın sol tarafında ise bir lagün bulunuyor ve bu lagünde çeşitli kuş türleri yaşıyor. Bunları gözlemleyebilirsiniz. İnciraltı'na geldiğinizde arabayı oraya bırakıyorsunuz, şu tam karşıdaki yere. En yakın denize ulaşım noktası oradan dümdüz gelip bir yaklaşık beş yüz altı yüz metre kadar buradan sola dönmek. Buradan direkt en yakın hani deniz manzarasına ulaşabiliyorsunuz ama buradan düz devam ederseniz de mangal yakma yerlerine ulaşıyorsunuz. Onlar da denize sıfır kamelyalar şeklinde.
Evet arkadaşlar, sokak hayvanları da var burada. Merhaba.
Oy, oyun istiyor herhalde ablası. <laughs>
<laughs> Böyle bir yer. Evet arkadaşlar, bir tane daha sokak köpeği.
Aa,
Köpke.
ben değilim değil mi sokak köpeği?
Sen. <laughs>
Arkadaşlar İnciraltı'nın denizi kıyısındayız şu anda. Zaten burası bir yarımada gibi bir yer olduğu için her yer deniz kıyısı diyebiliriz. Burada birkaç nokta var. Tam şu size gösterdiğim karşıda mesela flamingolar oluyor normalde, şu anda yoklar. O gösterdiğim kıyının arka tarafında da deniz kabuğu toplayabileceğiniz yer mevcut. Orası çok güzel. Orada deniz kabuğu bulup kendinize aksesuarlar yapabilirsiniz.